Alagora meyhanesi. Burada yaşar aşkların en şahanesi. Bu gece bizim gecemiz, cama vuran her damlada seni hatırlıyorum ve sana susuzluyorum. Bu akşam ümitlerimi meze yapıp içiyorum, içiyorum, içiyor, içiyorum. Bu gece benim gecem, bu gece sizin geceniz.
Yapamadım bir gün.
Otobüste söylediğini söyle tekrar. Otobüste söylediğini.
Zarife Bey, şunu bir yapamadım hayatta.
Dönülmez akşamın ufkundayım.
Bu şarkı Ben
Nereden öğrendin? Oo, bu da her şeyi biliyor ha. Bu da her şeyi biliyor.
Oldu hüzünlendim ben yine. Hasret kaldım gözlerinin rengine.